Merhaba, Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde analog girişlerden bahsedeceğiz ve potansiyometrenin kullanımı ile alakalı bir örnek yapmış olacağız. Hemen yeni bir devre oluştur deyip kullanacağım Arduino devresini açacağım. Başlatıcılardan Arduino'yu seçtim. Şurada analog giriş isminde bir tane hazır devre var. Bunu seçtim. Ekranıma gelmesini bekliyorum. Evet. Ekranıma geldim. Ne var burada? Bir tane Arduino'muz var ve bir tane de potansiyometremiz var. Öncelikle analog girişlerimiz neler? Analog veri nedir? Ondan bahsedelim. Analog girişlerimiz, bakın şurada A0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gösterilen toplam 6 tane giriş var. Bunlara analog giriş diyoruz. Analog veri doğada var olan verilere verilen isim aslında analog veri. Nedir mesela? Ortamın ışığı, ortamın sesi, sıcaklığı gibi doğada var olan veriler ve ne zaman nasıl değişeceğini bizim tahmin edemediğimiz verilere analog veri diyoruz. Buradaki girişlerden bu verileri ölçecek herhangi bir sensör bağlayıp Arduino'da oradan gelen veriyi kullanabiliyoruz. Ve buradan gelen veriler 0 ile 1023 arasında bir değer alıyor. Yani herhangi bir sensör taktığımızda, örnek veriyorum, ortamın ışığını ölçen bir sensör taktığımızda Arduino'ya vereceği değer 0 ile 1023 arasında oluyor ve biz onu çeşitli şekillerde kullanabiliyoruz. Analog verimiz bu şekilde ve girişlerimiz bunlar. Peki potansiyometre nedir? Şurada bağlı olan şey aslında bir potansiyometrenin görseli. Potansiyometre normalde aldığımızda şu şekilde gözüken bir elle ayarlanabilir dirençtir. Daha önce dirençleri çeşitli LED bağlamalarında, buton bağlamalarında görmüştük. Burada şu dönen başlık sayesinde bu direncin gerilimi ayarlanabiliyor. Nerelerde kullanılıyor bunlar? Arduino projelerinin birçoğunda kullanılıyor. Joysticklerde kullanılıyor. Günlük hayatta en çok gördüğümüz yerler şöyle amfilerin üzerinde var olan ayarlama düğmeleri ya da müzik çalarlarda bulunan ses açma kapama düğmeleri potansiyometrelerin kullanımına örnekler teşkil eder. Peki bu uygulamada ne yapmış? Önce bir simülasyonu çalıştıralım ve ona göre dersimizi işlemeye devam edelim. Şimdi çalıştırdığımda bakın şurada LED yanıp sönüyor. Potansiyometrenin şu an tam ortada. Sol tarafa doğru şöyle çeviriyorum.
Bakın daha uzun aralıklarda yanıp sönüyor. Şöyle sağ tarafa doğru çeviriyorum. Bakın sürekli yanıyor. Yani aradaki sönme süresi sağa doğru çevirince azalıyor ve sürekli yanıyor. Potansiyometre ile biz bu LED'in yanıp sönmesi arasında geçen mesafeyi ayarlıyoruz. Yani bu uygulamanın amacı bu. Potansiyometreyi nasıl bağlamışız? Bakalım. 3 tane bacağı olur potansiyometrenin. Bir tanesini 5 volta bağlarız. Bir tanesini GND'ye eksi hattına ve orta bacağını da analog girişlerden birine bağlarız. Analog girişleri dijital girişlerden, çıkışlardan ayıran en önemli özelliklerden birisi şudur. Biz dijital pinleri input ya da output, yani giriş pini ya da çıkış pini olarak ayarlıyorduk. Analog pinlerde böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü bunların hepsi giriş pini. Yani sadece giriş özelliği olan bir şeyi giriş ya da çıkış şeklinde ayarlamamıza gerek yok. Pin mode input veya da pin mode output şeklinde herhangi bir kodla analog pinlerin giriş ya da çıkış pin şeklinde ayarlanması gibi bir şey söz konusu değil. Bunlar zaten otomatik olarak giriş pini olarak algılanıyor. Şimdi kod kısmımıza bir bakalım. Şöyle önce bir bloklardan gösterelim. Evet. Bakın bir tane sensör value diye bir değişken tanımlanmış ve bu değişkene A0 pinindeki değer okunarak atanmış. Yani A0 pininde ne vardı? Bizim potansiyometremizden gelen değer vardı. Ve bu değer LED'in yanması ve sönmesi arasındaki bekleme miktarı olarak buralarda kullanılmış. Yani potansiyometreden gelen bilgiye göre LED'in yanıp sönmesi arasındaki bekleme miktarı değişiyor. Gayet basit bir örnek aslında. Şuradan metin kısmına bakalım. Asıl önemli olan yer zaten bizim için bu. Açıklama satırlarını bir yok edelim. Evet. Kodlarımız burada. Şimdi burada ne demiş? Aslında bloklarla aynı şeyi söylüyor ama tabi metinsel bir ifade var burada. Başlangıçta sensör value şeklinde bir değişken tanımlanmış. Biz buna pot diyelim mesela. Potansiyometrenin kısaltması olsun.
A0 pinini burada input olarak otomatik olarak tanımlamış. Normalde biz bu A0 pinini input olarak tanımlamasak, mesela şöyle yazmayalım. 13 numaralı pin üzerindeki LED'in piniydi. Ve şuradaki şunu da değiştireyim çünkü potansiyometrenin kısaltması pot olarak değil yaptık. Evet. Bakın şurada bir analog read kodumuz var. Bizim pot değişkenimizin başlangıçtaki değeri 0 ve sürekli olarak analog read analog pinden A0 pinini oku ve pot değerini ata demişiz ve bekleme süreleri de pot olsun yine. Biraz Türkçeleştirelim. Anlaşılması kolay olsun. Evet. Ve 13 numaralı pine bağlı olan LED'i yak. Bekle. Ne kadar bekle? Potansiyometreden gelen değer kadar. Potansiyometreden gelen değeri analog read komutu ile okuyoruz. Analog read A0, yani A0 pininden gelen analog değeri oku ve pot değişkenine ata demiş burada. Bakalım çalıştıralım. Şöyle ikisini birden görebilelim. Bakın LED'imiz yanıp sönüyor. Bunu değiştiriyorum ben. Bakın çok daha hızlı şu an göz kırpması gibi yanıp sönmeye devam etti. Burada Tinkercad içerisinde burada A0 pinini input pini olarak tanımlamış. Ama biz bunu bakın açıklama satırına çevirdik. Hatta tamamen silelim. Normalde analog pinler için void setup kısmında pin mode komutuyla herhangi bir şey, yani giriş pini olarak tanımlamamıza gerek yok. Çünkü bunların doğal olarak giriş pini zaten. Yani çıkış pini olarak ayarlayamıyoruz. Bakalım tekrar çalıştırıyorum. Bakın sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, şu an 0 oldu. Yani potansiyometrenin değeri 0 oldu şu an. En sağa çevirdiğimde. Bundan dolayı bekleme süreleri şunlar 0 olduğundan dolayı yanıp sönme fark edilmiyor. Ama şöyle çevirdiğimde yanıp sönme olayı LED'de fark edilebiliyor. Kısaca tekrar edecek olursak Arduino Uno'muzun üzerinde A0'dan başlayıp A5'e kadar olan pinlerimiz analog pinler, analog giriş pinleri. Buradan çeşitli sensörlerden ya da potansiyometreden gelen değerleri okuyup Arduino içerisinde kullanabiliyoruz. Okuyabilmek için daha önce dijital pinlerde digital read komutunu okuyorduk. Burada analog read komutu ile hangi pinse oradan gelen değeri okuyup herhangi bir değişkene atayarak projelerimiz içerisinde kullanabiliyoruz. Bundan sonraki örneklerimizde de zaten artık sık sık analog pinleri kullanmaya başlayacağız. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.